Bırak! Bırak! Bırak dedim sana. Yardım edin! Bırak!
Ya.
Bırak! İmdat! İmdat! Bırak beni! Yardım edin! İmdat! Bırak! Bırak! İmdat!
Açın şu kapıyı. Barış!
Siz kimsiniz?
Aslı nerede? Aslı!
Kimsiniz siz? Evimde ne yapıyorsunuz?
Aslı!
Ne yapıyorsunuz?
Aslı! Bilmiyormuş gibi davranma. Aslı en son seninle konuşmuş. Oğlun nerede? Karımı nereye götürdü?
Ben bir şey bilmiyorum. Barış'ı da ne zamandır görmüyorum zaten.
Ablacığım her şey ortada. Barış nerede? Bizim işimizi daha fazla zorlaştırma.
Bak benim şakam yok. Benim kaybedebileceğim en değerli şey şu an tehlikede. Alnındaki kanayan yaraya rağmen yalan söylediğin adamın kaybedecek hiçbir şeyi yok.
Oğlumun bu sefer yanmasına izin veremem.
Oğlun zaten yandı. Ne kadar yanacağına sen karar vereceksin.
Alo.
Alo Mahmut, ulaşabildiniz mi Aslı'ya? Ben arıyorum, kapalı telefonu. Bak, eğer bir şey bilip bana anlatmıyorsanız...
Beste. Aslı yengemi kaçırmışlar.
Ne demek kaçırılmış? Ne diyorsun sen?
Ya Barış denen bir sapık.
Bak oğlun sana zarar vermiş.
Mehmet mi o? Mahmut ne demek kaçırılmış? Barış ne alaka? Ne oluyor bir anlat.
Anlatacağım. Sen benden haber bekle.
Sen kimi kimden korumaya çalışıyorsun?
Söyleyemem. Oğlumu kaybedemem.
Söyleyemezsin. Karım nerede? Karım nerede?
Bilmiyorum.
Konuşacaksın. Mehmet.
İn aşağı.
Ne yapıyorsun ya?
İn aşağı.
Ya nereye götürüyorsun beni?
Gel şuraya.
Bırak.
Kes sesini. Sakin ve sessiz ol Aslı.
Ya bırak lütfen, ne olursun bırak.
Yürü. Yürü.
Bırak. Dedim sana bırak ya.
Geç içeri Aslı. Aslı gir içeri.
Pislik. Korkuyorsun değil mi? Korkuyorsun çünkü Mehmet'i tanıdım, beni bırakmayacağını, benim peşimi bırakmayacağını, senin bulacağını biliyorsun.
Kes sesini. Mehmet yok demedim mi aslında?
Sus.
Mehmet bundan sonra yasaklı kelime Aslı.
Ah. Bırak. Bırak.
Mehmet diye biri yok. Gidiyoruz Aslı.
Bırak ya. Bırak, dokunma.
Bak niye şaşırdı biliyor musun? Hayatımda ilk kez elime silah aldım. Benim karım senin sapık oğlunun elinde. Benim karım. Bir tek saç teli için ben dünyayı yakarım, duyuyor musun? Ya şimdi söylersin, gider karımı sağ salim alırım, oğlunu polise teslim ederim. Ya söylemezsin, ben zaten onu bulduğumda kafasına sıkarım. Yemin ederim bir saniye düşünmem sıkarım.
Mehmet gözünü seveyim.
Uzaklara gideceğim dedi. Hayalimdeki gibi dedi. Aslı'yı alıp karavanla dünya turu yapmaktan bahsediyordu hep.
Orada tanışmışlar. Belki. Oğluma bir şey yapmayın. Hasta o, ona bir şey olmasın lütfen.
Mehmet'im ne oluyor? Kimi arıyorsun?
Metin, Aslı kaçırıldı. Barış diye biri. Bizim evde güvenlikte eskiden Aslı'ya takıkmış. Annesini evine çağırmış, buradan da kaçırmış. Kadın bir karavandan bahsetti. Üstünde kartal resimleri olan bir karavandan. Mobeselere mi bakıyorsun, kayıtlara mı bakıyorsun bilmiyorum. Bana o karavanı bul Metin.
İyi ettin polisi aramakla.
Nereye götürmüş olabilir Aslı'yı? Ben nasıl anlamadım? Nasıl o şerefsiz işe aldım ben?
Mehmet'im sabret, sabret bulacağız. Az kaldı.
Nasıl yaptı?